Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte çok önemli bir konu hakkında bu güzel tiyatro koltuklarının sihirli dünyası içinde bir konu konuşacağız. Birlikte değerlendirmelerde bulunacağız. Oyunculuğu çok seven, çok merak eden, oyunculuğu meslek olarak yapmak isteyen, bir hobi olarak yapmak isteyen birçok arkadaşımız ortak bir soruyu dile getiriyorlar ve diyorlar ki hiçbir konu hakkında fikri olmayan bir oyuncu adayı oyunculuğa sıfırdan nasıl başlayabilir? Arkadaşlar, nacizane eğitmeniniz olarak ben de size bu konuda birkaç tavsiye sunmak istiyorum. Öncelikle yaşı çok küçük olan arkadaşlarımız adına, yani 13 yaş grubu, 14, 15, 16 yaş grubu için önünüzde aslında güzel bir zaman olacak. O yüzden bu konuda acele etmemenizi istiyorum. Çünkü oyunculuğu gerçekten meslek olarak yapmak istiyorsanız önce kendinizi bir sahnede denemeniz gerekiyor. Biraz da yaş almanız gerekiyor. Belki o zaman bu konuda daha sağlıklı karar verirsiniz. Biliyorum ki birçok arkadaşımız bu konuda çok özeniyorlar. Hemen dizi filmlerde, sinema filmlerinde, reklam filmlerinde oynamak istiyorlar. Hemen tiyatro sahnesine çıkıp roller oynamak istiyorlar. Ama inanın o mesleği yapan kişiler o sahneleri paylaşabilmek için bir ömür boyunca çalışıyorlar. Büyük bir sevgi, emek ve özen gösteriyorlar oyunculuk mesleği için. Bu anlamda oyunculuk çok ciddi ve saygın bir meslek. Bunun ne kadar ciddi bir konu olduğunu lütfen hatırlayın ve bu konu hakkında çok ciddi araştırma yaptıktan sonra oyunculuğu meslek olarak yapmaya karar verin. Ve eğer bir oyuncu adayı bütün bu süreçten geçtikten sonra kararından eminse ve hayatı boyunca oyunculuk yapmak istiyorsa, oyunculuğu meslek olarak hayal ediyorsa birinci ve öncelikli tercihi pek tabii ki Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde oyunculuk eğitimi almak olacaktır.
Bildiğiniz gibi tiyatro yetenek sınavı iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamada üniversite sınavında yani EYT'de barajı geçtikten sonra bir komedi, bir dram, bir şiir hazırlıyorsunuz. Daha önceden kayıt yaptırdığınız sınava katılıyorsunuz bir aday olarak, orada oyunlarınızı sergiliyorsunuz. Eğer ilk aşamayı geçerseniz ikinci aşamada hocaların karşısında, hani sanki jüri karşısında performansını sergiler gibi tekrardan bir sözlü mülakat gerçekleştiriyorlar. Zaman zaman kulağınıza bakıyorlar. Zaman zaman ritim duygunuzu gözlemliyorlar. Sizinle tiyatro üzerine, oyunculuk üzerine sohbet gerçekleştiriyorlar. Bazen bir doğaçlama, yeni bir oyun da o anda oynamanız istenebiliyor. Ya da bazen tekrardan daha önce ilk aşamada oynadığınız parçaları oynamak durumunda kalıyorsunuz. Ve bütün bu aşamalardan sonra eğer ileride sizden iyi bir oyuncu adayı olabileceğine karar veriliyorsa artık siz de Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde oyunculuk eğitimi almaya hak kazanıyorsunuz. Fakat bununla ilgili teknik bir konu var. Çünkü burada yaş sınırı 21. Yani tiyatro yetenek sınavına sadece 21 yaş ve 6 yaş grupları katılabiliyor. Bunun da amacı yani erken yaşta doğru düzgün bir eğitim verip hemen tecrübe kazandırıp ileride çok pratik bir şekilde oyunculuk mesleğinde o öğrencilerin çok daha başarılı olabilmelerini sağlamak. Ama birçok arkadaşımız da o zaman şu soruyu soruyorlar. Diyorlar ki hocam güzel anlatıyorsunuz ama ben 21 yaş üstüyüm. Ben bu oyunculuğu meslek olarak yapamayacak mıyım? Hayır, pek tabii ki yapabilirsiniz. Konservatuar öncelikli tercihtir ama şart değildir. Bunun içinde birçok seçeneğiniz var. Özel tiyatro okullarından, özel üniversitelerin tiyatro bölümlerinden ya da bir tiyatronun atölye çalışmasından çok iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Bununla ilgili referans olarak geçmişi olan, yıllardır bu işi yapan ve çok iyi hocalara sahip tiyatro okullarını lütfen tercih edin. Bunun dışında ayrıca alaylı eğitim diye tabir ettiğimiz bir eğitim de alabilirsiniz. Nasıl oluyor bu eğitim? Aslında usta çırak ilişkisine dayanan bir eğitim. Yani bir tiyatroda işin hem asistanı oluyorsunuz, hem sürekli ustanın yanında yetişiyorsunuz, hem ustanın gözetimi altında işin mutfağında bu işi öğrenmeye başlıyorsunuz. Belki bir zaman geçiyor, ufak tefek roller oynuyorsunuz, sahne tecrübesi kazanıyorsunuz derken aslında o tiyatroda bulunan yönetmen yani hoca sizi bir yandan yetiştiriyor. Artık sizin okulunuz orası oluyor ve biz de buna alaylı eğitim diyoruz. Ve bu da çok önemsenen bir eğitim ve bu konuda da yetişmiş çok değerli ustalarımız, oyuncularımız var.
Ama farkındaysanız her iki koşulda da çok ciddi bir zaman, çok ciddi bir oyunculuk eğitimi almanız gerekiyor. Bir de şunu soruyorlar, diyorlar ki hocam yani evet böyle seçenekler sunuyorsunuz. Peki oyunculuk mesleğiyle ilgili biz bunu hobi olarak yapmayı düşünüyorsak, yani hemen sadece bir meslek olarak yaklaşmak istemiyorsak neler yapabiliriz? Yine çok seçeneğiniz var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki üniversitede başka bir bölümde okusanız bile o üniversitenin bir sosyal kulübü ya da tiyatro kulübü olabiliyor. O çalışmalara katılabilirsiniz. Olmadı yine dışarıda başka bir atölyenin çalışmasına katılabilirsiniz. Başka bir özel tiyatro okulundan yine zamanları uydurup eğitim alabilirsiniz. Üniversiteden mezun olduktan sonra yine bulunduğunuz şirketin bir tiyatro kulübü olabilir. Onların bir atölye çalışması olabilir. Onlara katılabilirsiniz. Ya da yine dışarıdan özel olarak bir okuldan, bir atölyeden zamanlarınızı uydurup ya da hafta sonları derse katılıp iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Ve hobi olarak yapsanız da meslek olarak da yapsanız da iyi bir oyunculuk eğitimi aldıktan sonra bir ajansa kayıtlı olabilirsiniz. Belki bu anlamda aracı olan ajans sayesinde bir takım görüşmelere gidersiniz. Orada da tecrübe kazanırsınız ve sonrasında ufak ufak belki de dizilerde, sinema filmlerinde, reklam filmlerinde roller oynayabilirsiniz. Ya da belki de profesyonel bir tiyatroda roller oynamaya başlayabilirsiniz. Oyunculukta çok fazla seçenek vardır ama bu tabii tecrübeyle, zamanla ve sabırla ancak başarabileceğiniz konular olacaktır. Bu arada küçük yaş grupları ile ilgili de bir tavsiyem olacak. Çünkü 13, 14, 15, 16 yaş grubundaki özellikle arkadaşlarımız bol bol tiyatro oyunu kitabı okusunlar, bol bol tiyatro oyunu izlesinler. Çok değerli ustalardan, abilerden, ablalardan, o müthiş dünya çapındaki ya da ülkemizdeki değerli oyuncuların dizilerini ya da sinema filmlerini izlesinler. Oyunculuk hakkında gözlem yapsınlar ve bulundukları okulda, ortaokulda ya da lisede eğer varsa bir tiyatro kulübü, bir tiyatro çalışması, ona katılsınlar, sahneye çıksınlar, tecrübe kazansınlar, anma günlerine katılsınlar, bütün sosyal etkinliklere katılsınlar. Yani aslında sürekli tecrübe kazanmaya çalışsınlar. Ve yaşınız kaç olursa olsun sahneye çıkmak bu anlamda hepinize çok önemli bir tecrübe katacaktır. Çok önemli şeyler öğretecektir. Çünkü oyunculuk mesleğinde pratik yapmaktan daha çok öğreten hiçbir kavram yok. Evet arkadaşlar, nacizane olarak eğitmeniniz olarak size oyunculuk mesleğinde ya da oyunculuk hobi seçimindeki seçenekleri aktarmaya çalıştım. Neler yapabileceğinizi anlatmaya çalıştım.
Bu seçenekler arasından herhangi birini seçip bir yerlerden başlayıp çok ciddi bir oyunculuk eğitimi aldıktan sonra oyunculukla ilgili çok güzel işler, çok güzel sahneler, çok güzel oyunlar, çok güzel projeler gerçekleştirebilirsiniz. O yüzden oyunculuğa sıfırdan başlayabilmek için önce bir eğitim almak gerekiyor, sonra da sahneye çıkıp tecrübe kazanmanız gerekiyor. Farkındaysanız hobi olarak da yapsanız, bunu bir sosyal alan olarak da var etseniz hayatınızda ya da gerçekten oyunculuğu konservatuar eğitimiyle birlikte ya da buna benzer ciddi bir eğitimle birlikte meslek olarak devam ettirmeye çalışsanız da her koşulda ne olursa olsun başlangıç iyi bir oyunculuk eğitimi almanız olacaktır. Çünkü bir eğitmenden, bir ustadan her zaman öğreneceğiniz çok şey var ve bu iyi bir oyunculuk eğitimi alma konusu hayatınız boyunca yaptığınız bütün işlerde sizin adınıza çok değerli bir avantaj oluşturacaktır.